Tuzcu Baba Çankırı Kaya Tuzu İşletmesi'nden herkese merhaba. Bugün ikinci videomuzla beraberiz. Yavuz Bey bugün moderatör olarak bize eşlik edecek. Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Hoş buldum Bilal Bey, teşekkürler. Tuzla ilgili birçok merak edilen soru ve konu var. Bunları size soracağım.
Tabii ki beklerim. Memnuniyetle bildiğim kadar da cevap vermek isterim.
84 mineral içeriyor mu? Bu konuda analiz raporu var mı?
Evet, 84 mineral konusu da bir efsane oldu artık. Herkes kimi içeriyor, kimi içermiyor diyor. Bakın, jeoloji mühendisleri, jeoloji alanındaki bilim adamlarının hepsinin bütün yayınlarında, raporlarında, internette bulabilirsiniz. Şu ibare geçer. Denizler tabiattaki bütün elementleri içerir. Tabiatta videonun en başında bahsettiğimiz periyodik cetvelde bulunan elementlerin hepsi bir çorba misali denizlerin hepsinin içerisinde bulunur. Bizim bu kristal kaya tuzları da denizlerin çökmesiyle oluşmuş mineraller olduğu için bütün bu minerallerin bu tuzun içerisinde olduğu bilim insanları tarafından kabul edilen bir şey. Bu işin ticaretini yapanlar, farklı bir şeyler satanlar işte yok diyor, var diyor falan ama şöyle söyleyeyim bakın. Şurada bir kristal kaya tuzu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz şeyin kimyasal yapısı sodyum klorür. Sodyumun özgül ağırlığı, atom ağırlık numarası işte diyelim ki 22-23. Klorürün 35. Bu ikisini topladığımız zaman ortalama işte 58 buluyoruz. 58 gram tuzda, 58 gramlık şu tuzun içerisinde 10 trilyon tane katrilyon adet. Bakın 10 trilyon tane katrilyon adet. Yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 diye bunun kimyasal formüldür. 1 mol sodyum klorürdeki atom miktarı. Bakın 58 gramlık atom yoğunluğu içerisinde işte 10 trilyon tane katrilyon adet atom bulunuyor. Şimdi bu atomların içerisinde tabiatta bulunan bütün elementlerden eser miktarda bulunuyor. Yani bunu bir insanın sayması etmesi mümkün değil ama en son Kastamonu Üniversitesi'nde Kemal Eyüboğlu öğretim görevlisi hocamız analiz yapıyor. Buradaki işte minerallerle ilgili bir 20 tanesini seçiyor ve hepsini ilgili işte test analiz cihazlarıyla yapıyor. Biz niye bunu yaptırmıyoruz? Bu o kadar ekonomik bir şey değil. Yani Türkiye'de her çıkarttığınız madenden 84 mineral analizi yapamıyorsunuz. Birçoğu yurt dışında yapılıyor. 15-20 tanesi Türkiye'de yapılabiliyor. İşine yarayacak olan olursa yaptırabilir. Pakistan'da ve Amerika'da yapılanlar var. Hepsinde de eser miktarda bütün elementler bulunuyor. Fakat biz burada her mineralden, her elementten bir gram bir gram bulunmasını mı bekliyorsunuz? Yani bunu böyle işte vardır yoktur kavgasını çıkartanlar farklı bir şey içerisine giriyor. Eser miktarda da olsa bütün elementler bulunuyor. Ama başlıca şu elementler var. Vücudun elektrolit dengesini sağlamak için kullanması şart olan sodyum var.
Önce katyonları sayalım mesela. Sodyum başlıca. Potasyum var, magnezyum var, kalsiyum var. 4 tane zaten başlıca katyon var. Ve bunların hepsi kristal kaya tuzunun içerisinde var. Yapılmış birçok da analiz var. Bizim internet sitemize girip bakabilirler. Kemal Eyüboğlu'nun aldığı 45 tane numune var. Çankırı'daki 3 tane madenden ve bunların üzerinde yaptığı 45 numune üzerinde ayrı ayrı yaptığı analiz raporlarına internet sitemizden ve YÖK'ün tezleri yayınladığı sitelerden ulaşabilirsiniz. Ya da Namık Kemal Üniversitesi'nde ismini hatırlayamadım, kendisi affetsin, şoför takımcı soy isimli bir öğretim görevlimiz, gıda mühendisimiz var. Mesela onun yaptığı bir analiz var. Yine tezleri için yaptığı bir analizler. Burada da bütün bu tuzlarda magnezyum, potasyum, işte kalsiyum ne kadar miktarda var görebilir. Ayrıca klorür iyonu var bunda. Vücudun negatif iyon, anyon kaynağı klorür iyonu var. Ayrıca iyot var. İyot da var bunun içerisinde. Analiz raporlarında da aynı şekilde görebilirler. Teşekkür ederim.
İyot var mı? Varsa ne kadar var?
Evet, iyot da aynı şekilde. Şimdi iyot biliyorsunuz tabiattaki en doğal ve en yoğun iyot kaynağı denizlerdir. Denizlerin çökmesiyle oluşmuş mineraller dediğimiz için bu kristal kaya tuzuna da rafine edilmediği takdirde, yani doğal olarak madenden çıkartıldığı halde bunun içerisinde doğal iyot da bulunuyor. Bunu da yine aynı şekilde analiz raporlarımıza görebilirsiniz. Miktar olarak da şöyle çıkıyor. Yani kilogramda 2 miligram ya da 6-7 miligram arasına kadar çıkabiliyor. Numuneye göre değişiyor. Günlük ihtiyacımızın 1/4'ünü karşılıyor rahatlıkla. Bir de günde 4 gram tüketin dedikleri tuzdan da bütün mineral ihtiyaçlarımızı karşılayacakmışız gibi bir algı var. Yani genelde bunu tuza karşı olan doktorlar söylüyor. Yani bütün mineral ihtiyacımızı günde 4 gram kullan dediğiniz tuzdan karşılamaya çalışmamız da biraz mantıkla çelişiyor, yani abes kaçıyor. Ya bu tuzu kullanın deyin, herkes kullansın, minerallerinden faydalansın. Hem kullanmayın diyorsunuz hem de bütün minerallerin bundan karşılanması gerektiğini düşünüyorsunuz. Birazdan bunun da sebebini açıklayacağız tabii. Mantıksız yani, buna da pek aldırış etmemek lazım.
Günlük iyot ihtiyacımızı rafine veya doğal herhangi bir tuzdan karşılayabilir miyiz? Ya da böyle bir beklenti içerisine girmek doğru olur mu?
Yani evet, biraz önceki konunun devamı gibi oldu. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü ve Amerikan işte Sağlık Kuruluşu diyor ki günde 4 gram.
FDA.
Evet, günde 4 gram ve 6 gram arasında tuz tüketin diyor. Şimdi 4 gram 6 gram arası tuz tüketip bütün iyot ihtiyacımızı, mineral hepsini bundan karşılamayı beklememiz de mantıksız. Ben onların kararlarının tonda doğru olduğunu düşünmemekle birlikte doğru da kabul ediyorum. Tamam, global olarak dünya genelinde böyle bir ortalama yapmışlar. Eyvallah, kabul edelim.
4 gram tuz tüketip ister rafine ister doğal bütün mineral ihtiyacımızı, iyot ihtiyacımızı bundan karşılamamız mümkün değil. Yani niye mümkün değil? Yani çünkü rafine edilip de iyot katılmış tuzlara da bu kadar iyot katılmıyor. 4 gramdan da ihtiyacımızın tamamını alamıyoruz. Rafine edilmemiş tuzdan da bunun içindeki iyotu aldığımızda da tamamını karşılamıyor ama bizim internet sitemizde tuzlarla ilgili ve diğer gıdalarla ilgili iyot içeriklerini içeren günlük iyot ihtiyacımız ve doğal iyot kaynakları başlıklı bir makalemiz var. Onu okurlarsa takipçilerimiz hangi gıdalardan ne kadar iyot aldıklarını ve günlük işte bir bardak süt, bir kase yoğurt, bir tane yumurta, artı işte bizim kristal kaya tuzu, meyveler, sebzeler, bunların hepsinden aslında bir miktar iyot alıyoruz. Tamamından aldığımız iyot günlük ihtiyacımızı karşılıyor ve ekstra bir iyot eksikliği hissetmiyoruz. Yani benim yaşım 45, bu yaşa kadar ne kendimde ne ailemde ne çevremde iyot eksikliği kimsede olmadı. Çünkü herkes bu tuzu kullanıyor ve yetiyor. İyot tutmama gibi bir hastalık varsa, tiroid hastalığı varsa bir insanda o zaman ne yapar? Endokrin birimine gider. Endokrin biriminde ilgili analiz, tahlil raporlarını çıkarttırır. Ona göre iyot tablet takviyesi ya da iyot damlası takviyesi kullanabilir. Rastgele hiçbir iyot ihtiyacı eksikliği olmadan da her gün sürekli iyot damlası ya da iyot tableti kullanmak da sakıncalı bir şey. Çünkü iyotun da fazlası zarardır. Biz ne dedik öbür videolarımızda da, her şey bir denge üzerine kurulu vücutta. İyot da belli bir miktarda olması gerekiyor. Çok az bir miktarda alınması yeterli oluyor. Bunu abartırsak iyotun da fazlası çok ciddi hastalıklara sebep oluyor.
Tuzun insan sağlığındaki rolü ve kullanım yöntemleriyle ilgili sorular sormak istiyorum.
Tabii.
Bazı doktorlar neden tuz kullanmayın diyor. Bunlara karşın Sayın Canan Karatay başta olmak üzere bir grup doktor da neden kristal kaya tuzu kullanın diyor.
Evet, şimdi burada aslında iş tamamen ticari. Şimdi doktorların bazıları kızıyor. Ya biz hekimiz, doktoruz, böyle bir şey söylüyoruz falan ama yani insan sağlığını düşünen herhangi bir insan, canlı, doktor olsun olmasın, insanın tuz tüketmemesini söyleyemez. Çünkü tuz olmadan hayat olmaz. Bunu kendileri de en iyi şekilde biliyor. Fakat bu tuz tüketmeyin diyenlerin ya da işte kristal kaya tuzu tüketmeyin diyenlerin işte internette bir araştırmasını yaptığınızda hemen şunu görüyorsunuz. Ya rafine tuz tavsiye ediyorlar insanlara ya da işte başka bir şey satıyorlar. Başka bir grupları, bir şeyleri var, orada fenomenlik yapıyorlar. Bunlar böyle değişik değişik şeyler söylüyorlar. Örneğin Mustafa Atasoy diye bir doktor var. Doktor olup olmadığını da bilmiyorum. Kendisi öyle iddia ediyor ama bizim tuzlarla ilgili bizim analiz raporlarımızı siteden alıp bir video çekmiş YouTube'da. Ben onu izledikten sonra onun doktor olup olmadığına emin olamadım. Yani çünkü şöyle, Türk Gıda Kodeksi tuz tebliğine göre biz bir tuz üretiyoruz. Türk Gıda Kodeksi bize diyor ki insanların tüketeceği tuzu satıyorsanız eğer sodyum klorür oranı %97'nin üzerinde olacak ve içerisinde ağır metal içermeyecek diyor. Bunu da belgeleyeceksiniz diyor. Bizim internet sitesinde yayınladığımız bir analiz raporu var. Bu analiz raporu da tuzun %97 ve üzerinde sodyum klorür içerdiğini artı işte magnezyum oksit, potasyum oksit gibi böyle oksidatif minerallerin işte çinko, civa, bakır, demir gibi böyle ağır metal olabilecek minerallerin olmadığını gösteren bir analiz raporumuz var. Bu Mustafa Atasoy almış bizim bu ağır metallerin olmadığına dair hazırladığımız analiz raporunu. Bakın diyor, kaya tuzunda hiçbir mineral yok. Olanlar da işte küçüktür 0,0 bilmem kaçın altında. Magnezyum oksit yazıyor orada. Magnezyum ifadesi kimyasal bileşik olarak sonunda da O var. Oksidatif olduğunu görüyor onun. Onu magnezyum diye insanları kandırıp anlatıyor. Şimdi bu nasıl bir şey biliyor musun? Hastaneye gittin, doktor sana tahlil yaptırdı. Tahlil raporlarını aldın, sonuçlarını. Senin orada örnek veriyorum TSH diyor ya da ne diyelim üreyle keratinin yerlerini değiştiriyor. Onu onun yerine onun yerine söylüyor. Ya da işte şekeri ölçmüş, başka bir şey ölçmüş. Senin tuz oranın şu kadar diyor şekere bakar. Yani tamamen alakasız, tahlili bile okuyamayacak kapasitede bir adam olabilir. Şimdi burada iki tane vehamet var. Birincisi bu kişi doktorsa ve orada analiz raporundaki tahlillerin ne olduğunu okuyamıyorsa bu bir garabet. Hadi okuduğunu varsayalım, bilinçli olarak manipülasyon yapıyorsa bu iki kere vahim başka bir durum. Yani manipülasyon var demektir. Daha sonradan bunun baktık ne iş yapıyor, ne yapıyor derken Sağlıklı Yaşıyoruz diye bir grup, Canan Karatay'ın başından attığı, kovduğu bir grup. İşin ticaretine de Canan Hoca'yı karıştırmak istedikleri için yıllar önce işte beraber kurmuşlardı bu grubu. Canan Hoca da bunları destekliyordu. Canan Hoca ticarete girmem ben yokum dediği anda bu Cansu Canan'la bir yayını var televizyonda, kendisi söylüyor bunları, yani biz söylemiyoruz. Canan Hoca'nın bunları def ettikten sonra bunlar da işte kendilerine böyle birkaç tane eleman bulmuşlar, doktor titri olan. Onları anlattırıyorlar. Yani bizim sitedeki analiz raporunu bu şekilde insanlara anlatabilmek cehaletin tavanıdır. Okan Çağlar diye bir yöneticileri var. Bir tercümanlık yapıyor bunlar, işte sağdan soldan internetten translate'le çeviri yapıyorlar. İnsanlara anlatıyorlar. Onlar da bizim bu analiz raporunu bakın bunun içinde hiçbir mineral yok diye bizim ağır metallerin olmadığını <laughs> gösteren analiz raporumuzu millete anlatarak Kayseri'den anlaştıkları bir firmadan Çankırı tuzu satıyorlar. Bakın garabet denklemini görüyor musunuz?
Hem mineral madde okumayı bilmiyor, analizi okumayı bilmiyor. İnsanları manipülatif yöntemlerle kandırıyorlar. Bir de diyor ki Çankırı tuzu Çankırı'dan alınmaz, Çankırı tuzu Kayseri'den alınır deyip Kayseri'de bir firmayla anlaşıp Çankırı tuzu satıyorlar. Yani pazarlamacılığında, doktorluğunda, fenomenliğinde, her şeyinde bir adabı, sınırı, ölçüsü var ama bunları hepsini aşmış, şaşmış durumda. Biz bunlarla da muhatap olmuyoruz. Gelelim Canan Karatay'a. Canan Karatay kalp damar doktoru biliyorsun. Kalp damar cerrahisi alanında literatüre, dünya literatürüne ameliyat teknikleri bırakmış bir insan. Kalp ve damarla ilgili bu kadar üst düzey işler yapmış bir insan sana tuz kullan diyor, tavsiye ediyor. Çıkıp 2-3 tane internet fenomeni doktor ya da bir iki tane tercüman çıkıp Canan Hoca'ya atıp tutuyorlar. Yani Canan Hoca'ya niye saldırılıyor bu kadar? Kadıncağız halkın tarafında, toplumun tarafında insan sağlığını düşünüyor. Ama diğer tarafta kim var? Tamamen işte belli grupların, derneklerin, işte sağlık örgütleriyle, ilaç firmalarının pazarlamacılarıyla, işte sağlık sektörüyle ve ilaç sektörüyle bir arada gezen, iş tutan doktorlar var. Sen şimdi bir hastane açacaksın, ismini vermiyorum. Dünyanın işte en marka hastaneleri Türkiye'de de var. Adam milyon dolarlar yatırmış. Nasıl geçindirecek bu hastaneyi? İşte insanların sağlığıyla oynayarak. İnsan sağlığından sodyum klorürü çektiğin zaman, bakın sadece sodyum demiyorum. Sodyum klorürü, o tuğlayı çektiğin zaman hastalıktan başını alamaz insanlar. Ağrısı, sızısı, eklem problemleri, organ problemleri, iletim problemleri, yani binlerce hastalık dediğimiz ama hastalık olmayan şeylerle baş başa kalıyor. Dolayısıyla insanlar akın akın hastanelere gidiyor. Bu sektörün müşterisi oluyor. İlaç sektörü de zaten tedaviye dayalı değil de işte sürekli müşteri kazanmaya dayalı çözümler ürettiği için doktorların bir kısmı tuz tavsiye etmiyor, bir kısmı tuz tavsiye ediyor. Ama Canan Karatay, rahmetli Ahmet Aydın, Eşref Atabey, Hanım Alilova gibi böyle işin ticaretini yapmayan bilim adamları insanlara her zaman doğal tuzu tükettirmiştir. Ve bu doğal tuz da elektrik iletimini sağladığı için vücutta hiç kimseye hiçbir zarar vermez. Bir zarar gören varsa da o zararları tamir eder. Saf sodyum yüklenen insanlar zarar görür. Sodyum klorür olarak yani bunu tüketen insanlar hiçbir zarar görmediği gibi vücuttaki dengesini yerine getirir. Tabii ki her şeyin bir denge üzerine olması lazım. Bunu da doğal diye her şeye boca etmeyeceğiz ama zararlı diye de kullanmamazlık etmeyeceğiz. Ölçüsü miktarında kullanacağız. O sebeple Canan Karatay kullanın diyor. Biz de yıllardır kullanıyoruz. Yüz binlerce insan, milyonlarca insan dünyada bunu kullanıp sağlığına kavuşuyor.
Saf sodyum konusunda neler söylemek istersiniz? Emülgatörlerin alakası nedir?
Evet, şimdi demin doktorlardan bahsettik. Yani sodyum klorürün rafine edilmişini kullananları falan tavsiye edenler. Bir de bu işin içinde gıda terörü var maalesef. Emülgatörler diye bir şey var, liste var. İnternetten işte gıda katkı maddeleri diye arattırırlarsa, Wikipedia'da da arattırsınlar mesela gıda katkı maddeleri diye, sodyum diye de süssünler. 55-60 tane sodyumla birlikte üretilmiş, yani sodyuma giydirilmiş emülgatör var. Yani nedir emülgatör? Aslında bizim insan bedeninin organik olarak, doğal olarak hiçbir beslenme ya da işte destek amacıyla ihtiyacımızın olmadığı, fakat endüstrinin, sanayinin ürünlerini insanlara satabilmek, raf ömürlerini uzatabilmek ve daha çok kâr etmek için endüstrinin ihtiyacı olan kimyasal maddeler. Aslında bizim metabolizmamızla, bizim sağlığımızla, hayatımızla hiçbir alakaları yok. Tamamen işte endüstrinin daha çok kâr etmesi, patronların daha çok zenginleşmesi için gerekli maddeler. Nedir bunlar? Mesela en başından monosodyum glutamat. Bakın sodyum bir tane glutamat birleştiğinde Çin tuzu diye bilinen, Çin tuzu olarak adlandırılan gıda katkı maddesi ortaya çıkıyor. Sodyum yüklenmiş oluyor. Bir de glutamat yüklenmiş oluyor. Ne yapıyor vücut bunu? Sodyumu alıyor. Sodyum bir katyon, artı yüklü. Üzerimizde su biriktiriyor. Bunu aldı. Kenara koyduk. Glutamat vücudun beyinden sinirlere giden bütün bilgiyi dağıttığı ve işte onların sinirlerin o bilgiyi işleme dönüştürmek için kullandığı bir şey ve vücudun çok sevdiği bir şey. Siz bunu aldığınızda beyin bayram ediyor, sinirler bayram ediyor. O diyor bedava dışarıdan geldi bu diyor. Nereden geliyor bu? İşte kızartmalarda, cipslerde, işte hamburger ve benzeri böyle bütün hazır gıdaların hepsinin içerisinde bu var. Endüstriyel olarak hazırlanmış ve insanları cezbeden ya bağımlılık yapan gıdaların fast food ürünlerinde ve hazır paketli ürünlerin %99'unda var. Beyin bunu faydalı bir şeymiş gibi alırken o yanık maddelerin içerisinden de bir sürü oksidatif malzeme alıyoruz vücudumuza. Hiç ihtiyacımız yok. Ne keyif veren ne eğlence veren bir şey değil ama vücut o yemi maalesef yiyor. Beyin, metabolizma bunu yiyor ve sürekli alırsak onu dışarıdan beyin bu sefer tembelleşip onu üretmemeye, nasıl olsa hazır geliyor diye bekliyor. Bu sefer denge metabolizma bir bozuluyor. Ne oluyor? Vücutlarımız artık normal insan şeklinden farklı işte obez değişik yapılara, değişik kütlelere döndürüyor insanoğlunu ve bundan da kurtulamıyoruz. Maalesef bu yiye yiye kendimizi ölüme kadar götürüyor. Bunun gibi sodyum içeren birçok şey var, emülgatör var.
Mesela tuzun içerisine de eklenen potasyum ferrosiyanür bir emülgatör. Bu da aynı şekilde suyu işte engelliyor, su çekiyor, kendi üzerine biriktiriyor, işte iletmeyi engelliyor. Bunun gibi şeyleri vücudumuza aldıkça emülgatörleri habire sodyum yüklemiş oluyoruz. Sodyum neydi? Artı yük. Yani katyon. Şimdi sodyumu aldık. Bu vücutta su tuttu. Siz hep pozitif yük verdiniz ama negatif yük vermediniz. Yani anyon vermediniz, klorür vermediniz. Klorür vermeden bütün emülgatörlerden, gıda maddelerinden, katkı maddelerinden, gıdalar, paketli gıdalardan aldığımız o sodyum vücudumuzda işte biriktiğinde kan içerisinde sodyum çoğalınca ne yapıyor? Daha çok su tutuyor ve kan içerisindeki basınç artıyor. Basınç artınca da işte hipertansiyon dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Siz sodyumu emülgatörlerden, hazır maddelerden değil de bu şekilde kristal kaya tuzundan sodyum klorür olarak alırsanız ne oluyor? Hem anyonunu hem katyonunu ikisini birlikte aldığınız için vücuda klorür atomları vücuttaki o artı eksi dengesini sağladığı için fazladan yük bıraktırmıyor. Ödem falan bir şey kalmıyor mesela klorür alırsanız. Ama klorür almadan direkt sodyum alırsanız iletim olmadığı için basınç dengesi bozuluyor vücudun. Tuzun biliyorsunuz sodyumun vücutta yaptığı en önemli şey ozmotik basınç. Yani hücre dışı ve hücre içi sıvının birbirine geçişini engellediği gibi kan damarlarıyla hücre arası sıvıların arasında da bir ozmotik basınç oluşturuyor ve içinden birbirine sıvı geçmesini dengeliyor. Geçmesi gereken yerde geçiriyor. Mesela toplar damarların olduğu yerde kılcal damarlarda ozmotik basınç düşüyor. Kanın içerisine geçiş olabiliyor. Ama atar damarlarda, atar damar zaten temiz bir kan pompalayacağı için vücudumuza orada ozmotik basınç daha yüksek oluyor ve kanın içerisine atar damarlardan herhangi bir geçiş olmuyor. Şimdi siz klorürü almazsanız, saf sodyum yüklerseniz her yerde sodyum atomu ve birikmiş bir su üzerine toplayacağı için ozmotik basınç dengesi de bozuluyor. Dolayısıyla vücutta her yerde su birikiyor. Bu sefer ödem oluşuyor. Ödem işte hücrelere, diğer organlara bası yapıyor. Bası sonucu başka hastalıklar gelişiyor. Bakın hepsi zincirleme. Yani sodyumun dengesiyle bir oynuyorsunuz. Bütün dengeniz bozuluyor. Sağlık sektörünün potansiyel müşteri haline geliyorsunuz. Ama tuzu klorürle birlikte, yani anyonlarla, negatif iyonlarla birlikte bu şekilde tüketirseniz vücudunuz içerisinde dengeli bir iletim oluyor ve o ölü kalmış, sadece pozitif yüklenmiş Sodyum iyonları da böbrekle iletişim haline geçebiliyor. Siz iyon, negatif iyon alırsanız. Bu şekilde insanda denge geliyor. Ama emülgatörlerle, işte saf sodyum yüklü farklı ilaçlarla, farklı dış etkenlerle saf sodyum yüklenirse bu tabii vücuda zarar. Zaten doktorlardan da şunu duyuyorsun, işte tuzu tüketin, tuzu tüketmeyin, işte tuzu kesin, tuzu kısın diyorlar. Sanki bir tek sodyumu biz buradan alıyormuşuz gibi. Bu bizim ilacımız. Bize ilacı aldırmayıp bunda sodyum var diye, ama bunda klorür var, onu da unutuyor herkes. Bütün tıp eğitimi almış herkes şunu bilir ki hücrenin hücre dışı sıvılar dediğimiz ekstraselüler sıvıların ana katyonu sodyumdur, ana anyonu da klorürdür ve bikarbonattır. Sizde sodyum ve klorür dengesi olmazsa ne kan iletişimi olur vücut içerisinde ne hücre dışı sıvıların iletişimi olur. Bunlar da iletişim olmayınca sağlığın hiçbirisi olmaz. Zaten bunu düzenlemezseniz olmaz. Genelde de hastaneye gittiğinizde de zaten size bütün hani dengeniz bozulur, ağrılar, halsizlik, istifrar vesaire şu bu olduğunda iki büklüm bitkin halde doktora gittiğinizde hemen ilk yaptıkları şey nedir? Binde 9 sodyum klorür içeren çözeltiyi verirler size. Hemen elektrikleriniz yerine gelir. Yani bir şarj ederler sizi. Bütün hastalıklar geçer. Ama o arada acaba niye böyle oldu, şundan mı bundan mı diye 50 tane ayrı tetkik, 50 tane film, bir sürü radyasyona maruz kalma durumları. Hemen buradan bir ciddi güzel bir fatura keserler, gönderirler. Niye? Sadece size enjekte ettikleri şöyle bir sodyum klorür sebebiyle. Siz bunu düzgün olarak günlük kendiniz tüketirseniz hiçbir şeye de ihtiyacınız kalmaz. Durum bu şekilde.
Doğru olan tuzu kristal kaya tuzu yani sodyum klorür olarak kullanmak mıdır?
Evet tabii, yani biz tuzu sodyum klorür haricinde birçok emülgatörden, hazır gıdalardan falan almak yerine normal tabiatta oluştuğu halde sodyum klorür olarak alırsak bütün dengemizi doğal olarak yerine getirmiş oluruz. Ama sodyum olarak gidip başka bir yerlerden vücuda sodyum yüklersek ve klorür de içeren bu sodyum klorürü, kristal kaya tuzunu yasaklarsak insanlara tamamen iletim dengesini kendi elimize bozmuş oluruz. Onun için kesinlikle sodyum klorürden vazgeçilmemeli. Bakın bu sadece tuz değil. Bakın bu sadece sodyum değil. Üstüne basa basa söylüyorum. Bu sodyum klorürdür. Yani bu anyon ve katyondur. Yani elektriğin artı ve eksi kutubunun ikisinin birlikte olan halidir. Bu vücudumuzu şarj eden bir akü gibi düşünün. Bunu vücudumuza aldığımız müddetçe elektrik dengemiz, elektrolit dengemiz yerinde olur. Akümüz şarjlı olur, iletim dengemiz yerinde olur ve gözümüz açılır, düşünce analiz kabiliyetimiz yükselir. Ama sodyum klorürü vücuttan çıkarıp saf sodyum olarak dışarıdan emülgatörlerden sodyum alarak vücuda sodyum yüklersek o zaman da her yeri ağrıyan, Her şeyden bunalan, keyifsiz olan, halsiz olan, ümitsiz olan, düşünce analiz kabiliyetlerini bile yitirmiş olan topluma dönüşürüz. Maalesef bugün de onu yaşıyoruz.